Selamlar, her şey yolundadır umarım. Bugün serimizin altıncı videosuyla devam ediyoruz. Öncelikle videolarıma eleştiri yapmanızı isteyeceğim. Sizce nasıl gidiyor dersler? Hızlı mı gidiyoruz, yavaş mı gidiyoruz? Ya da daha mı detaylı olsun? Özellikle ses kalitesi nasıl? Video uzunlukları nasıl? Bu işte iyi olduğumu iddia etmiyorum ama eleştirileriniz ve yorumlarınız daha kaliteli dersler oluşturabilmem için gerçekten önemli. Bunun için yorumlarınızı lütfen belirtin. Dilerseniz önceki dersin görevlerine bakalım hemen. Rigidbody Movement'da Gravity özelliğini script içerisinde kapatacaktık. Hemen yapalım. Öncelikle yeni bir metot oluşturuyorum ve Use Gravity özelliğini false yapıyorum. Freeze Rotation'ı da bu metoda ekliyorum ve metodu awake içerisinde çağırıyorum. İkinci görevimizde ise karakter controller'da karakterimiz biraz havada duruyordu. Onu biraz daha yere yakınlaştıracaktık. Şimdi burada karakterin y eksenindeki konumu ile e, karakter controller'da girdiğimiz skin width arasında bir ilişki var gördüğünüz gibi. Eğer skin width değerini düşürürsem karakterimizin yere biraz daha yaklaşması gerek. sıfır nokta sıfır dört girelim buraya ve karakteri hareket ettirelim. Gördüğünüz gibi karakter yere yaklaşmış oldu. Şimdi play moddan çıkıyorum. sıfır nokta sıfır beş değerini girelim. Tekrar play moda geçelim. Hem is grounded olduğunu hem de karakterin yere uzaklığını kontrol edelim. Şimdilik iyi görünüyor. Bu şekilde kalsın. Şimdi bu dersimizde hem karakter controller hem de Rigidbody Movement için ortak bir Settings Manager kuracağız. Peki ne yapacak bu manager? Öncelikle karakterin boy, yarıçap gibi fiziksel özelliklerinin doğrulamasını yani validation'ını yapacağız. Her bir özellik için olması gereken minimum değerler belirleyeceğiz ve karakterin özelliklerinin bu minimum değerlerden büyük olmasını ya da küçük olmamasını doğrulayacağız. Mesela karakterin boyu minimum yarım metre olsun diyeceğim. Settings Manager'da boyumuzun yarım metreden büyük bir değer olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunu yapmamız lazım çünkü oyun içerisinde değerlerimizi değiştireceğiz. Mesela karakterimiz eğilme moduna geçtiğinde boyunu iki metreden bir metreye düşüreceğiz. Bu esnada da hemen validation yapmamız lazım ki hesaplamalarımızda yanlışlıklar olmasın. Sonrasında Notify Listener yapısı kuracağız. Az önce verdiğim örnek üzerinden gidersek karakterin boyunu bir metreye düşürdük. Bu işlemin yapıldığını, yani boyun bir metreye düşürüldüğünü gerekli class'ların da bilmesi gerekiyor ki yine hesaplamalarımız doğru olsun. Bunu da bir interface kullanarak yapacağız. Son olarak da karakterin özelliklerini daha önce öğrendiğimiz struct yapısı ile yapacağız. Boy, yarıçap, skin width değerlerini bu yapı içerisinde toplayacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Karakter setting struct'ımı oluşturuyorum. Karakterimizin fiziksel özelliklerini ve bir de ground layer'ı buraya ekliyorum hemen. Sonrasında karakter settings manager script'ini oluşturuyorum ve hızlıca her bir özellik için minimum değerleri burada tanımlıyorum. Karakterin güncel değerlerini tanımlıyorum. Hepsini serialize field yapıyorum. Şimdi ne demiştik? İlk önce doğrulama yapacağız. Validate settings metodu oluşturuyorum ve özellikleri bu metot içerisinde minimum değerlerden büyük olduklarını doğruluyorum. Mathf max ile değiştirilen değerin minimum değerimizden küçük olmamasını sağlıyoruz. Validate settings metodunu awake içerisinde çağırıyoruz. Unity'nin onValidate metodunu kullanıyorum burada. Bu metot inspector'da bir değer değiştiğinde çağrılıyor. Dolayısıyla validate settings metodumu da burada çağırayım ki değişen değer doğrulansın. Şimdi tek bir metot içeren bir interface oluşturuyorum. Bu interface şimdilik dursun, kullanacağız birazdan. Settings Manager ve Current Settings'i base class'ımızda tanımlıyorum. Sonrasında klasik get component ile referansımızı buluyoruz. Tüm component'lar için ayrı bir metot tanımlayalım ve şu şekilde düzenleyelim. Daha düzenli olsun scriptimiz. Buradaki katsayılardan artık kurtulabiliriz. sıfır nokta iki değeri için de Movement Variables içerisinde bir değişken tanımlıyorum ve onu kullanıyorum.
Şimdi ise base class'ımızda az önce oluşturduğum interface'i kullanacağız. Ve interface içerisindeki tek metodu implement edeceğiz. Implement ettiğimiz bu metodu Settings Manager'ımız çağıracak ve diyecek ki bak, karakter settings'te değişiklikler oldu. Al, bu da güncel değerlerimiz diyecek. Base class'ımız da bu değerleri alacak ve alt class'lara bildirecek. Bunun için de abstract onSettingsUpdate metodu oluşturuyorum. Sonrasında alt sınıflarıma gelerek bu metodu override ediyorum ve ilgili yerlerinde güncellenmesini sağlıyorum. Player Movement için Character Controller değerlerini güncellememiz gerek. Rigidbody Movement'ı da güncelleyelim hemen. Ayrıca Capsule Collider'ı da referans almamız lazım. Şimdi Settings Manager'da interface üzerinden değişen değerlerimizi base class'a gönderme işlemi kaldı. Onu da yapalım hemen. Şimdi testimizi yapalım hemen. Oluşturduğumuz scriptleri karakterlere ekliyoruz.
Mass'ı değiştiriyorum ve yukarıdan Rigid Body'den de değiştiğini görelim. Sahneye geliyorum ve yüksekliğimi, boyumu da düşürüyorum. bir yapıyorum burayı. Kapsül Collider'ın da düştüğünü görelim. Boyunun bir olduğunu görelim. Yine aynı şekilde karakter kontrolöre de script'imi ekliyorum. Önce aktif ediyorum tabii ki. Movement Base script'ime geliyorum. Burada Ground Layer'ı siliyorum çünkü settings üzerinden alacağız artık. Buraya artık Serialize Field kullanmayalım. Direkt component, get component ile referansımızı bulalım. Yine her zamanki gibi metot içerisinde yapalım bunu. Dilerseniz ne yaptık bir toparlayalım. İlk olarak hem karakter controller hem de Rigid Body Movement'ta ortak kullanılan fiziksel özellikleri, yani yükseklik, çap, skin width gibi değerleri ve ground layer'ı bir struct içerisinde topladık. Settings Manager script'i oluşturduk. Minimum değerleri tanımladık ve sonrasında validation yaptık. Bir interface oluşturduk ve bunu base class içerisinde implement ettik. Implement ettiğimiz metot içerisinde de Settings Manager'dan gelen değerleri aldık ve alt sınıflara ilettik. Alt sınıflarda kendilerine özgü yerleri güncelledi. Player Movement, Character Controller değerlerini güncelledi. Rigid Body Movement'da Rigid Body ve Capsule Collider özelliklerini güncelledi. Peki Settings Manager bu değerleri nasıl gönderdi? İlk olarak interface'imizi listener olarak tanımladık ve Register Listener metodunda Referansımızı getComponent ile aldık öncelikle. Ee, Create Settings Snapshot metodu ile o anki settings değerlerimizi geri döndürdük. Bu metodu da Register Listener içerisinde çağırdık. Register Listener metodu Awake içerisinde çağırarak başlangıç değerlerimizi base class'ımıza gönderdik. Notify Listener metodu da aslında Register Listener metodu ile aynı görevi yapıyor. O an, anlık değerleri alarak, yani snapshot metodunu çağırarak base class'a gönderiyor. Notify Listener'ı da onValidate içerisinde kullandık. Böylelikle Settings Manager'da bir değer değiştirilince base class'ı bilgilendirmiş olduk. Base class'ta alt sınıfları bilgilendirerek değerlerimizi güncellemiş oldu. Sonraki ders görüşmek üzere.